Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş, evlerinde bakılan tam bağımlı vatandaşlara ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla bu ay toplam 5,3 milyar lira evde bakım yardımını hesaplara yatırdıklarını açıkladı. Bakan Göktaş, evde bakım yardımının 2006 yılından bu yana engelli bireylerin öncelikle aile ortamında desteklenmesi amacıyla hayata geçirilen önemli bir aile odaklı bakım hizmeti olduğunu vurgulayarak, engelli vatandaşlarımızın aile bütünlüklerini koruyarak evde bakım hizmeti almalarını öncelikli görüyoruz. Bu yardım ile engellilerin yaşadığı ortamdan ayrılmadan, ailesi veya yakınlarıyla birlikte yaşayarak aile birliğinin korunmasına ve güçlenmesine destek oluyoruz, ifadelerini kullandı. Evde bakım yardımı kapsamında 2025 yılı Ocak-Temmuz döneminde hak sahibi başına aylık 10.125 lira ödeme yapıldığını hatırlatan Bakan Göktaş, şunları kaydetti. Evlerinde bakılan tam bağımlı vatandaşlar ve aileleri için bu ay toplam 5,3 milyar lira evde bakım yardımını hesaplara yatırdık. Hali hazırda 536 bin vatandaşımız evde bakım yardımından yararlanıyor. Yapılan bu ödemeyle birlikte 2025 yılı içinde bugüne kadar toplam 37,4 milyar liralık destek sağladık. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine hayırlı olmasını diliyorum. Evde bakım yardımı 11.702 liraya yükseldi. Göktaş, Temmuz ayı memur maaş katsayısındaki yeni düzenleme ile evde bakım yardımının 11.702 liraya yükseldiğini belirterek, artışlı ödemelerin Ağustos ayında hak sahiplerinin hesaplarına yatırılacağını bildirdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.